Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Ne kadar gülümsemeye çalışsam da yorgunluğum yüzümden belli oluyordur diye düşünüyorum. Çünkü 2 gündür yaklaşık hiç uyumadık. Böyle hep uyanıktık. Oğluş huzursuzdu biliyorsunuz, söylemiştim. Neyse ki dün akşam birazcık düzeldi, birazcık uyudum ama gözlerimin altının kızarıklığı bir türlü geçmedi. Belki bu sefer de çok uyumaktan <laughs> olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi oğluşumu yeni uyuttum. Öğle uykusuna yatırdım onu. O uyurken ben de çamaşır attım. Onun çamaşırları vardı. Daha devamı var çamaşırlarımın. Balkonumu yıkadım. Hızlıca böyle güne bir giriş yapmam gerekti. Çünkü oğluş uyanık olduğunda huysuz oluyor. Onunla ilgilenmem gerekiyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Biliyorsunuz halılarımı da yıkamacıya vereceğim demiştim. Onları da akşam aşkım geldiğinde artık toparlarız birlikte. Oğluşu uyuttuktan sonra diye düşünüyorum. Çünkü oğluş varken hiçbir şey yapmak mümkün değil. Bir de yerlerde çıplakken böyle dolaşsın istemiyorum açıkçası. Ayakları acır falan diye. Artık yarın bir şey bulacağız. Salonda bir şeyler yapacağız. Yani paspasım falan vardı. Onları sererim olmazsa. Üzerinde oyun oynar diye düşünüyorum. Yani anlayacağınız böyle. Hafta sonunda annemlere gideceğiz. Yani orada vakit geçirelim diye düşündük. Çünkü hava çok güzel olacakmış. Hem de halımız yok malum. <laughs> Oğluşu evde de olmasın. Hafta sonuna denk getirmek istedim özellikle. Oraya gideriz diye. Orada güzel bir hafta sonu geçireceğiz. Yani plan falan yaptık işte. Önümüzdeki haftada evi temizleyeceğiz annemle birlikte. Annem de gelecek Allah kısmet ederse. Onunla birlikte evimi temizleyeceğiz. Böyle kışa bir hazırlık yapacağız. İşte perdelerimi vereceğim, halılarımı vereceğim. Bir de bir tane yorganım vardı. Onu da vereyim diye düşündüm. Böyle kışa tam böyle hazır olalım. <laughs> Oğlum şimdi uyurken ben hızlıca bir salona süpürge tutmak istiyorum. Çünkü o uyandığında süpürge de tutturmuyor bana. Emeklemek istiyor falan. Ona duş yaptırdım bu arada uyutmadan önce. O yüzden mışıl mışıl uyuyor. Zamanım çok az. Ne kadar iş yaparsam benim için o kadar iyi. Akşam yemeğini hazırlamadım. Onu birlikte hazırlarız diye düşündüm. Onu da şimdi birazdan mutfağa geçeceğim, halledeceğim. Ama öncesinde salonuma bir süpürge tutayım, bir toparlayayım şöyle hızlıca. Oyuncakları falan çok dağıtıyor çünkü. O uyanmadan bütün işlerimi inşallah halledebiliriz. <laughs> Sizce bu oğlan uyumuş, annesine iş yaptırmış mıdır? Tabii ki hayır. Şimdi mutfağa geldim ben. Dedim ki bari akşam yemeği falan hazırlayayım. Aşkım gelmeden önce hazır olsun. Heh, dur şuradan çekeyim. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Hala daha yemek hazırlayamadım. Bir tek süpürge tutabildim. Çamaşırlar da bitmek üzere. Oğluşun çamaşırları. Dedim onu çekeyim. Hatta ben de şöyle yanında durayım. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Bisküvi mi yiyorsun? Ona bir tane bisküvi verdim. Bisküvi yesin diye. Şimdi ben de akşam yemeği hazırlayacağım. Sadece süpürge tuttum. Dedim ki süpürge tutarken de hızlandırma çekmeyeyim. Sizleri sıkmayayım. Zaten akşam aşkımla birlikte halıları toplayacağız. Evet, afiyet olsun annem size de verecekmiş. Siz de yiyin diyor.
Buzlukta da bamyam vardı. Bamya yapayım bu akşam dedim. Yanına da birazcık makarna yapayım. Bu oğluşum da makarna yer. Teyzoşları çok sever. Değil mi oğlum? Mama. Evet, benim oğluma mama yapacağız. Hava da o kadar sıcak ki yağmur yağacak dediler. Yağmur sıcağı mıdır nedir bilmiyorum. Dışarıda dal kıpırdamıyor. Ve çok güneş var. Çok da sıcak. Hafta sonu daha da sıcak olacakmış. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Ama bayağı bir sıcak oldu. Değil mi annem? Boncukum. Ay ay kuzum benim kuzum. Anam saçlara bak, dağılmış saçlar. Uykunu alamadın değil mi? Azıcık uyursan böyle olur. Ye bakalım, afiyet olsun. Ben şimdi o zaman buzluktan hemen bamyamı çıkarayım. Soğanımı da doğrayayım, ocağa alayım. Hemen geliyorum. Bisküviden salatalığa geçtik. Afiyet olsun bir tanem. Afiyet olsun, senin olsun, sen ye. Ben de burada böyle bamyamı çıkardım. Buzluğa atmıştım bunu. Ayıkladım bamyalarımı, yıkadım. Ondan sonra domates doğradım içerisine. Birazcık da limon sıkmıştım. Şimdi açıp böyle kavurduğum soğanların içine atacağım. Soğanlarım da kavruluyor. Böyle kış için hazırlamıştım bunu ama bugün sebze yapayım dedim. Hep etli bir şeyler yapıyorum. Bugün de dedim sebze olsun. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Önümüzdeki hafta da Allah kısmet ederse annem geldiğinde de böyle buzluk için bir şeyler alır yaparım diye düşünüyorum. Çünkü çok rahat oluyor. Hemen çıkarıyorum. Ondan sonra yemeği böyle hemen yarım saat içinde hazır olmuş oluyor. Çok rahatlık gerçekten. Hem de elinizin altında hep bulunuyor. Böyle misafir gelir, bir şey olur. Yemeğin az olur. Hemen yanına yaparsın diye. Burada da benim yakışıklı oğlum var. Afiyet olsun. Kapatıyorum, tamam mı? Sen ye yemeğini. Hepsini mi soktun ağzına anneciğim? Çok yaramaz ya. <laughs> Yemeğim olurken oğluşun çamaşırlarının bir kısmını yıkadım. Yani kendi içlerinde ayırdım açık ve koyu renkler olmak üzere. Çünkü bazıları yeni olduğu için renk çıkarır diye korktum açıkçası. Burada da diğer parti var, yıkanıyor. <laughs> Bunları da inşallah birazdan bittikten sonra sereceğim tabii ki. Önce bunları sereyim, sonra diğerlerini sererim. Sonra bizimkiler var, onları atarım. Bugün çamaşır günü gibi bir gün oldu. Yapıyorsun yapıyorsun, hiçbir şey gözükmüyor yahu. Yap yap bitmiyor. Makarnamın da sıcak suyunu koydum. İçeride makarnalarımı attım. Aşkım gelene kadar da olur diye düşünüyorum. Burada da bamyalarım var. Kısıkta bu arada. Şöyle sizlere de son halini göstereyim. Geçen videomda dolma yapmıştım. Dolmamın son halini göstermedim diye sitem edenler olmuş. O yüzden dedim ki bu defa bamyamı böyle yakından göstereyim. Sizler de görün. Gayet güzel, lezzetli gözüküyor. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Bu birazcık daha böyle pişsin kısık ateşte. Ondan sonra kapatacağım Allah kısmet ederse altını. Çamaşırları da serdik. Şimdi havada şöyle size göstereyim havayı da. Gayet güzel güneşli bir gün var. Burada benim canım çiçeğim var. Bu arada yerini o kadar çok sevdi ki size anlatamam. Açıyor, sürekli açıyor. Mesela şunlar üsttekiler beyazdı.
Onlar zamanla böyle geçmeye doğru yeşile dönüyorlar. Şurada beyaz bir tane daha açtı. Normalde bunlar güneşi çok sevmiyormuş. Barış çiçeği diye geçiyor bu arada. Ama benimki nedense camın önünde böyle çok sevdi. Hep burada tutuyorum onu. Gayet de güzel oldu. İnşallah bozulmaz, böyle devam eder. İkinci parti çamaşırlarımızı da yıkadık. Onlar da burada. Şimdi bunları da diğerlerinin yanına sereceğim. Üçüncü partiye attım. Artık bizim çamaşırlarımıza geçtik. Oğluşum da burada bana yardım ediyor. <laughs> Sürekli durmuyor. Atom karınca gibi oradan oraya oradan oraya. Hiç enerjisi de bitmiyor. Şimdi ben çamaşırlarımı alayım. Balkona çıkalım. Bunları da serelim. Bunlar da hemencecik kurusun. Sonra akşama da ütüleriz bunları. Değil mi annem? Hafta sonunda annemlere gideceğimiz için bu aralar çok sık giydirdiğim kıyafetler var. Onları yıkadım. Orası daha serin oluyor biliyorsunuz. Uzun uzun dedim giydireyim. Olanları öncelik olarak giydiriyoruz. Olmayanları, büyük gelenleri daha sonra giydiriyoruz. <laughs> Aşkım işten geldi. Biraz da geç kaldı bugün. Yemek et derken oğluşum da erkenden uyuyakaldı. Bize dedim ki aşkım yarın olmayacak tabii ki, sabah erkenden işe gidiyor. Sabah toplayamayız. Halıları toplayalım diye onu bekledim. Yani ben toplayacağım, o kaldıracak, kapının oraya koyacak işte hepsini. Öyle.
Ya şimdi bunlar ne bu arada, bir diyen şey dürmüşsün?
Aşkım şey ya, bunlar oğluşun kıyafetleri. Yıkadım hepsini. Ama ütülemedim. Artık ütüyü de başka bir gün yaparım. Bir kısmını Seferihisar'a götüreceğim. Hani orası buraya göre daha serin ya. Uzun uzun dedim giysin. <laughs> Evet, daha bir kısmı da telde.
İyi, bayağı kıyafet varmış ya. Ama bunları ütülemen lazım. Bizim oğlan ütüsüz giymez yani bak.
Ya ütüleyeceğim de şimdi değil, sonra. Şu halıları bir toplayalım.
Kocaman bir yaşında adam oldu bu ya.
<laughs>
Ne anlar aşkım ütüden o, giydir gitsin.
Ya genelde ütülüyorum işte, daha temiz olsun, hijyenik olsun diye.
Temiz olsun. Tabii canım.
Yetiştirebilirsem ütüleyeceğim Allah izin verirse.
Ama yani hiç yani bizim şu an evde çocuk var gibi değil ha. Ben sana söyleyeyim.
Aşkım topladım çünkü o kadar çok dağıtıyoruz ki oyuncakları azalttım ama her yere oyuncaklar gidiyor. Büyük temizlik yaparken zaten koltukların altlarından da eminim ki top mop çıkacaktır. Çünkü aşağıya baktığımda bir sürü top var. Küçük topları kaldırmıştım. Bazıları kalmış. Onları hemen iteklemiş.
Onlar normal ya. Öyle şeyler normal.
Evet.
Ya ben arkadaşlar işten gelince şu koltuklarda hani normalde oturacak yer bulamam yani.
Ya şey yapıyorum ben gündüzleri. Hep süpürge tuttuğumdan yerdeki bütün oyuncakları, her şeyi oraya koyuyorum. Süpürgeyi tutuyorum. Aşkım geldiğinde de koltuktan indirmemiş oluyorum. O yüzden de oturacak yer bulamıyorum.
Ben diyorum ya aşkım diyorum, Allah aşkına diyorum. Bir kere diyorum şurada geldim oturacak bir şey olsun diyorum, şurada yer olsun diyorum böyle, hatta isyan ediyorum bazen.
<laughs> Olsun aşkım ya.
Bu arada hava da çok güzel ha. Şu an balkonun kapısı açık arkadaşlar, duruyoruz yani.
Evet. Evet, zaten ben videoda bahsettim.
Mükemmel yaz havası gibi.
Çok sıcak ya. Yazın böyle sıcak olmadı valla.
Zaten hafta sonu falan 32-33 dereceleri görecekmiş hava.
Hayırlısı aşkım.
Ben diyorum son bir denize girelim bari gitmişken hafta sonu.
Olur aşkım.
Güzel keyifli bir zaman geçirelim çünkü son sıcak olabilir yani bu.
Güzel olur. Hı hı. Evet, zaten artık Ekim geliyor biliyorsun. Hafta sonu Ekim 1.
Tabii canım, Ekim'e geldik hala hava yaz günü gibi İzmir'de.
Kış da çok soğuk geçecekmiş gibime geliyor. Uzun ve dondurucu olacak herhalde.
Yani bilmiyorum diğer şehirler nasıl arkadaşlar, bizi izleyen Takip edenlerden de böyle merak ediyorum yani sizin olduğunuz yer soğudu mu?
Ha bu arada bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi bizim salonumuzun şekli böyle ya.
Göstereyim şeklini bir saniye.
Göster. Ha, öyle oradan al beni.
Biraz daha gideyim.
Bu koltuğun arkasında bir de bu koltuğun arkasında peteklerimiz var. Şimdi yaklaş aşkım.
<laughs> Yaklaşıyorum.
<laughs> İki koltuğun arkasında petek var. Yaz olduğu için biz böyle yapmıştık. Eskiden koltuğun biri oradaydı. Peteğin ya bu açıktı ya bu açıktı önü. Ama şimdi nasıl böyle yapsak diye karamsardayım. Acaba diyorum şu koltuğu böyle balkonun önüne doğru itsem de şu köşeyi boşluk mu bıraksam, hem oluşa oyun alanı gibi falan yaparım hem de sıcaklık vurur. Bu koltuğu da biraz o tarafa iteriz. Oradaki boşluğa. Bir şeyler artık salondan kaldırırız.
Yani diyorsun ki şu saksı falan şey olsun.
Sehpaları, çiçekleri falan bir süreliğine. Ha, mesela onu kaldırayım.
Saksı diyorum ya. Ne o?
Çiçeği.
Vazo mu denir ona?
Ha, vazo, vazo.
Ha, vazoyu oradan kaldırıp o koltuğu duvara dayayacaksın.
Saksı ya doğru. Ha, şuradaki sehpaları da alacağım. Şuradaki Bu koltuğu da böyle biraz daha iteceğim.
Sehpaları alacağım. Bu koltuğu da ne yapacaksın? Bu tarafa, bilgisayara doğru.
Evet. Hem balkona giriş çıkış olmasın çok fazla.
Zaten balkonu kullanmayız.
Kış geliyor ya. Hani havalandırmak için açarım ama oğlu sürekli balkona gitmek istiyor. Öyle düşündüm ama çok mu kötü olur, nasıl olur bilemedim. Tekli koltuğu ne yapacağız? <laughs>
Yani arkadaşlar siz de şöyle bir fikirlerinizi söyleyin. Şöyle üstten de göstereyim yani. Evin şekli bu şekilde salonun. Şöyle göstereyim, bir kolları kaldırayım.
Televizyonu yerinden oynatamıyorum, onu da söyleyeyim.
Ha, şu kısım oynamıyor yani, onu değiştiremeyiz.
Çünkü televizyon kabloları orada hep.
Yani televizyon ve bilgisayarın yeri değişmez ama şunlar da böyle hani bir hafif işte oynayabiliriz yani, kaydırabiliriz.
Ya da şu konsolu buraya alsam ama bu sefer gene peteğin önü kapanır.
Konsol var.
Gene olmaz.
Şurada şöyle bir pay da var arkadaşlar. Onu da şey yapalım.
Ya zaten o böyle ilerideydi. Oğluş böyle yürüteçle yürüdüğü için biz bunu yaz şeyi yaptık.
Çıkamıyordu oradan, çarpıyordu.
Evet aynen, çarpmasın diye böyle biraz bu tarafa itmiştik. Yoksa şurada tekli koltuğumuz falan da duruyordu. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum işte, bakacağız artık.
Yani fikirlerinizi alalım. Yani çok da fazla bir varyant yok aslında ama yine de belki böyle güzel bir fikir çıkar.
Aynen.
Biz de onu yaparız arkadaşlar.
Evet.
Sizin fikirlerinizi bekliyorum.
Aşkım ben şimdi halıyı toplayayım. Zaten süpürge tuttum bugün. Yarın da yıkamacıya gelecekler.
Tamam aşkım.
Bu arada çok yakın arkadaşlarımız var. Onların böyle bir şirketi var. Temizlik şirketi. İşte halı, perde. Mutfaktaki perdeleri vereceğim. Buradaki halıları vereceğim. Bir tane de yorganım vardı. Kış, yazın şey yapıyorduk. Burada kalıyorduk mesela. Oğluşun altına falan seriyordum. O böyle yün yorgan olduğu için şey dedi annem. Onu dedi çamaşır makinesinde yıkama dedi. Topaklanırmış. O yüzden onu da yıkamacıya vereceğiz.
Bu arada yıkamacı derken bizim şey Yetkin'di değil mi şey firmanın ismi?
Evet, yetkin halı yıkama.
Hannover'dan buradan söylemiş olalım. İzmir'de arkadaşlar. Bornova civarında olması daha iyi.
Koltuk falan da yıkıyorlar. Hani birçok şey yıkıyorlar.
Tabii tabii. Koltuk her şey.
Bunu sen dikersin aşkım halaya.
Ben dikerim.
Koridorları da toplarız beraber ama yatak odasına girmeyiz.
Ben şunu kaldırayım.
Dur, devam ediyorum konuşmaya.
He tamam.
<laughs> Yatak odasına gitmeyiz çünkü oğluşum uyuyor. Onu uyandırmayalım. Ben oradakileri sessizce alırım ya da sabah kendim alırım. Koridorları toplarız. Mutfağı alırız birlikte. Öyle.
Tamam aşkım iyi işte.
<laughs> Tamam.
Yavaş yavaş bir tane Biz de bu halıları hepsini kaldıralım, dikeyim ben bunları kapının girişine.
Evet. Aynen.
Yarın Tunç geldiğinde onları zaten alır o.
Evet. Çünkü erken saatte gelecek o almaya. Biz de yarın Allah kısmet ederse aşkım işten geldikten sonra Seferihisar'a gideceğiz.
Aynen öyle. Güzel bir yazlık vlog yaparız.
Orada güzel bir hafta sonu geçireceğiz yani.
Aynen öyle. Ya şimdi evde böyle şey gibi oldu ha, kerkenez böyle hiçbir şey sanki
Sesimiz yankı yapıyor. Çok da sesli konuşmayalım. Çocuk kalkacak, uyanacak oradan. Bağıracak şimdi. <laughs> Korkuyorum valla.
yapacak bir şey.
Evet.
Yani burada mutfaktaki şey bayağı yordu.
Yarın nasıl yapacağız bilmiyorum sabah uyanınca.
Hani üstüne bayağı masa sandalye falan vardı. Onları kaldırırken bayağı yorulduk.
Evet. Evet. Ama hallettik.
Ama şey evi böyle görünce ilk geldiğimiz gün aklıma geliyor aşkım, böyle yerler, bu şeyler, ahşap parkeler falan.
Evet, ilk tutmaya geldiğimizde bomboştu ya.
Tabii canım.
Sonra doldurduk içine.
Aynen öyle. İyi iyi var aşkım o zaman.
Ay. Evet. Bunları da hallettiğimize göre soğuk bir şeyler hak ettin aşkım şimdi sana.
Artık bir şeyler içelim ya. Aynen öyle.
İşlerimizi hallettik. Bir yerde soğuk bir şeyler içtik. Şimdi artık oturup azıcık keyif yapacağım. Televizyon falan izlerim. <laughs> Öyle ayaklarımı da uzatayım.
Uzat aşkım, bak burası sen bak boş bekliyor.
Ama bir şey değil mi? Ben ne zaman böyle tam diyorum rahat edeceğim. Oğluş wink diye bağırıyor öteki odadan. <laughs>
Ya dün nasıl da öyle? 15 dakikada bir gidiyor.
Evet.
5 dakikada bir gidiyor.
Evet.
Dedim ya bu ne böyle ya.
Neyse ki çok şükür biraz daha düzelme aşamasındayız artık. İnşallah düzene gireriz bir an önce.
Ateşi yok en azından şu an.
Evet evet, çok şükür düzeldi.
Ateşi olmaması ben bugün çok iyi gördüm.
Aynen. Allah yani nasıl desem böyle hasta olmasın ya. Her şey olsun ama hasta olmasın. Şımarıklık yapsın, kudursun, uyumasın ama hasta olmasın gerçekten. Hasta olunca huyu suyu her şey değişiyor. Bir de neye ağladığını, ne olduğunu anlayamıyoruz. O yüzden de bizi telaş oluyor yani ben de.
Aslında aşkım çocuklar konuşmayı öğrenince doğması lazım mesela. Hani içeride kalsın yani, değil mi?
Ha, kaldı artık aşkım 3 sene 4 sene.
He, böyle ne bileyim 3 yıl kalsın.
<laughs> Ölelim.
Yo sen de içeride büyüsün, şey yapsın. Bir çıksın böyle direkt ilkokul mezunu falan hani konuşmayı yazmayı biliyor olsun yani.
<laughs> Bazen çok saçmalıyorsun aşkım.
<laughs> Ama yani mantıklı değil mi şimdi?
Değil, hiç mantıklı değil.
Çıkarma. Çıkarma yani.
Hiç adı üstünde bebek aşkım ya. Bebekler öyle oluyor.
Aa, <laughs> ciddi olamaz.
Neyse. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Bayağı da bir yoruldum. Artık dinlenme vakti bizim için. Sizler de yorulmuşsunuzdur eminim. Sizler de dinlenin. Şöyle bir kahve için benim yerime güne başlarken. Eminim ki yarın bunu izlerken güne yeni başlıyor olacaksınız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Hayırlı cumalar.
Şimdiden herkese hayırlı cumalar, iyi hafta sonları olsun. Görüşmek üzere.
You used to stop this world from spinning like Superman.